Karaman'da silah operasyonu. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da polisin düzenlediği kaçak silah operasyonda otuz altı adet ruhsatsız tabanca ile dört tüfek ele geçirildi. Gözaltına alınan biri kadın beş şüpheliden dördü tutuklandı. Edinilen bilgiye göre, İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele, KOM, Şubesi ekipleri, Konya'dan Karaman'a çok sayıda kaçak silah getirileceği yönünde duyum aldı. Cumhuriyet Başsavcılığının koordinesinde harekete geçen ekipler, silahları Karaman'a getirecek olan araçları takibe aldı. Araçların Karaman il sınırları içerisine girmesiyle birlikte operasyon için düğmeye basan ekipler, yaşanan kısa kovalamacadan sonra araç ve içindekileri kıskıvrak yakaladı. Şüphelilerin araçlarında ve iş yerlerinde yapılan aramalarda otuz altı adet ruhsatsız kaçak tabanca ile dört adet tüfek ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçundan adliyeye sevk edilen şüphelilerden M Ö, U K, D C ve Ö Ş isimli şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken, kadın şüpheli ise serbest bırakıldı. Siz değerli takipçimizden ibrala nokta com olarak abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz.